Bu videoda geçenlerde izlediğimiz Cars V S diye bir kanal vardı ya, yine onun videosunu izleyeceğiz. Bu sefer trafikte hak ettiğini alan insanlara bakacağız. Sen de eğer bu kanalın videolarını beğendiysen ve devamı gelsin diyorsan likelamayı unutma. Bence bir üç beş bin altı bin like falan atarsınız yani. Bölüm bir. Üf. Oh baby, C L S altmış üç mü? Delirme. Çıldırırım bak.
Move it, clunker!
Önde de bir sembol. <laughs> Çekilsene kardeş falan derken aha hatalı sollama, hatalı sollama. Benim bu mankene bir isim takasım var da. Aklımda Gebeş Kaplumbağa var.
Gebeş kaplumbağa.
<laughs> Siz de bir isim önerin. Şuna bir isim takalım ya bu mankene.
<laughs> Ciao, loser!
Kaza mankeni. Aha. Aa, ezik falan. Ezik falan derken hava atarken oradan taş çarptı. O, o olay nasıl gerçekleşti şimdi? Bu tır aslında geliyormuş. Ha, tavşanı görüp o da sol mu yapıyor?
Whoa. Not the best spot for a snack, little boy.
E tamam. Aa, gövdeye çarpıyor.
Holy crap!
Yok. Bir kayaya çarpıyor. Kaya o, o nasıl oldu abi? Şu kadarcık şey arabaya nasıl böyle bir şey yaptı ya?
I'm cooked.
Çok güzel C L S altmış üçtü ya o. Şu an üzüldüm. Yuh. Abi o kaya bu arabayı bu hale nasıl getirdi? <laughs> Ya gazlamayacaktın, sembole çarpacaktı abi işte ya. Aman sen de. Yani yine bir kıssadan hisse yapabiliriz arkadaşlar. Trafikte ya sakin, yavaş. İnsanlara böyle şeyler yapmayın falan. Gerek yok yani. Tat tatlı gidin. Aha, gidip yardım mı edeceksin? Yoksa oh be iyi ki bana çarpmadı mı diyeceksin. He, bir dummy broken. Geçmiş olsun. Gebeş kaplumbağa G G ez oldu. Bu da aa bu şey. Ha, tırcı gözaltına alınıyor. If only ne? Evet, sakin olsaydım falan mı diyecek acaba? Bu da sembolün içindeki adamın düşünceleri mi? Aa, öyle çarpıp ona gitseydi. He, böyle daha iyi olurdu. Ama olmadı. Maalesef ki. Evet, hızlı sürmeyin diyor. Doğru diyor abi. Trafikte hızlı sürmeyin, ölmeyin. Çok doğru. Aha geldi. <laughs> Geldi. Bak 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 bak. Hata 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 hatacıya bak sen. Çok çakal gibi sürüyorsun ya. En sevmediğim insan tipi. Abi limitlere uyalım. Trafikte saçma sapan hareketler yapmayalım. Yani. Şu hareketlere bak. Gebeş kaplumbağa seni. Bu bir şeye çarpacak bu da o zaman. Tamam, herkesi solladı, makasladı falan filan.
Okay, losers. Nobody can beat me.
Ha, sizi gidi ezikler falan derken Merso geldi. Merso geldi. Aradan makas falan. Merso da ters hareket yaptı bu arada, yapmamalıydı. Aha gazlandı bu da. <laughs> Gagaş. B M W'ci Gagaş. Gazlandı. Merso. Merso'ya nasıl geçeceksin kral o arabayla? Ha? Şş, oğlum Merso diyoruz bak. Akıllı ol.
O bu, bu bela olacak bu.
Holy moly!
Aha.
Oh my bumpers!
Aa, tır var bebeğim, frene koy. Tırcının zaten hiçbir şeyden haberi yok yani.
Oh shoot!
Baktık ki karşıdan bir serçe geliyor. Ama yani Merso'da da biraz suç var bence ya. Ama gerçi solladı. Ne bileyim ya. Sakin olun arkadaşlar, trafikte beş dakika geç geldi desinler. Allah rahmet eylesin demesinler. Yani. Değil mi? Ya da geçmiş olsun demesinler. beş dakika geç geldi desinler. Ne var ki yani? Ne olacak ki yani? Bak böyle de bitebilirdi bu video. Böyle beraber arkalı önlü gidilebilirdi. Mesela insan gibi. Herkes mutlu olabilirdi ama gazladığınız için ne olmadı? Limitlere uymadığınız için olmadı. G G oldunuz. Evet. Don't raise noise. İşte gidip yarışmayın diyor ya. Doğru diyor abi ya. Yarış pisti değil ki bu. Çok yarışmak istiyorsan güzel kardeşim git formülacı ol, git yarış. Yani sana yapma diyen yok. Bu V I P ne? Arabayı yıkattırdı. Oo, çok da güzel bir araba. Bu.
Now it's your turn.
Hadi sıra sizde. Sen niye öyle bir patili...
I'm dancing in the mirror.
Böyle bir patili girdi. Fark ettiyseniz. Bir pati çekti falan. Oy. Bu ne dayı? Bu ne dayı? <laughs> V I P dayı. Ha bu limuzin olduğu için uf.
Why are they so slow?
Neden bu kadar yavaşlar?
Move it already. <clears throat> Sir, we just arrived.
Ha, önden kayna mı diyecek?
Honk them!
Korna çal. E abi millet sıra bekliyor, ne yapsın? Burada nasıl bir olay olacak?
Hmm?
Uf, süper kar var.
Go, go, go!
Aha milletin önüne kaynıyor ha oğlum, seni döverler. Ayıp. Bak bir yanlış arabaya kaynadın kral, süper kar o ya. Sende para varsa onda da var.
Yeah, yeah, shut up, losers.
<laughs> Aynen aynen. Hadi bakalım şimdi milleti ezikledin.
Drive on, egoist.
Ha, bu kesin bunun arabaya bir şey olacak, sıkışacak mı? Hı?
Faster! I don't have time for this.
Daha hızlı, vaktim yok falan diye.
It's automatic, sir.
Daha ne yapak dayı, dur yıkanıyor işte.
I can't speed it up. Hey, turn it to max power, now!
Delirtme adamı.
Okay, as you wish.
Maksimum power ver diyor. Hadi sen böyle iste. Heh. O niye oldu ya? <laughs> Oha. <laughs> Al sana maksimum power bebeğim. Bir tık abartı oldu ama. <laughs> Ya ben sana gıcık olmuştum zaten. Kusura bakma, hiç de üzülemeyeceğim yani. Saçma sapan zenginlik havaları, tepeden bakmacalar falan. Ben bekleyemem de. He, sen bekleyemezsin, ben beklerim değil mi? Heh.
Let's wait. It's better not to rush.
Ha, böyle de olabilirdi. Acelemiz yok deyip tatlı tatlı bekleyebilirdiniz. Bak Land Cruiser ne kadar güzel. Bak bu. O bu Maserati. Ha. Bu Subaru. Çok güzel. Tatlı tatlı. Arabanızı yıkattırırdınız. V I P V I P. Sonra evinize giderdiniz. Ama şimdi ne oldu? Öldünüz.
Geçmiş olsun. Ya böyle de olabilirdi, olmadı. Yapacak bir şey yok. Kimse de üzülmedi zaten. Bu kim?
You almost killed them. They wanted full power.
Aa, az da onları öldürüyordun. Ama onlar full power istedi diyor. Doğru. Evet. İlk olacağım diye yanma diyor yani. Doğru abi. Bölüm dörtte ışıklarda. Oy Audi. Oo, Q yedi yeni mi bu? Ne bu?
Come on!
Bak bak ışıklarda milleti darlıyor. Ne darladın dayı? Sola geç o zaman. Aa. Bu da neymiş ya? <laughs> Sen ehliyetin mi yok? Ah, kek, kak, kak, kak. Aha. Ya. Ya.
Brakes are gone.
Gerçi ama onun suçu değilmiş ki, solladı.
Holy crap!
Duramadı. Ya aslında burada suçlu şimdi tırcı. Ama senin de öyle hadi ezikler falan deyip gazlaman da. Bilemedim ya, suçlu tırcı aslında. <laughs> Geçmiş olsun. Seninki biraz kader oldu. Güzelim Audi de gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Nasıl olabilirdi?
Ha ha!
Başka hikaye olsa.
Gotta follow his lead.
Ha, ben de bunu takip edeyim derkene. Ha, takip etme dayı.
Gosh.
Bırak o önden gitsin. Öldü. Gebeş kaplumbağa öldü. Bu gebeş kaplumbağa, ha, tırcı gebeş kaplumbağa yaralı. Geçmiş olsun. Bu arada dediğim gibi isim öneriniz varsa ben gebeş kaplumbağa taktım. <laughs> İsim öneriniz mesela Hüsnü. Ne bileyim olabilir. Aklıma geldi öyle. Rıfkı falan. Varsa bir isim yazın ya. En fazla yazılanı koyacağız ismini ve bundan sonra da öyle izlemeye devam edeceğiz. Bak böyle tatlı tatlı takılabilirdiniz abi. Ama öldünüz. Evet. Think harder yani. Aha. Oo, ne diyor? Bu ne bu? Shortcut fail. Ay, kısa yoldan gideceğim derken fail olacakmış. Bu ne? Toyota Supra bu. Değil mi? Bu? Bu Lexus mu? Oo, ben böyle bir araba bilmiyordum.
I must take risks to win.
Ha, risk almalıyım. Kazanmalıyım. Aha, tersten gittin de ora... Ora tersmiş işte. Kısa gittin ama ters değil mi ora?
What the fudge?
Bu ne yapıyor? Ha, sen tırın peşine düştün sen de. Bu da mı Lexus'muş ya? Tırcı garibim de.
I need to win!
Gidiyor yavaş yavaş. Kazanmam lazım dedi. Bu da gazladı. Ha, bu Toyota Supra, tamam, okey. Evet. Al işte.
I can't catch up with him, but I know a shorter way.
Yol kapalı. İkisi de fail olacak abi bunların. Orada inşaat var.
Boss, are we destroying all this because it's Bad shape.
Aha, onlar da bunu yıkıyorlarmış.
Yes, you idiot. So that it doesn't fall on the cars that drive on this road.
Hayda.
It's finally time to fall.
Geliyor bizim gebeş kaplumbağa.
Boss, where did the car come from?
Aa, yapma.
Oh no! Oh my God!
Of, tam da zamanıydı yani. <laughs> Tam da cuk oturdu yerine. Abi yol kapalıysa gitmeyeceksin yani. Bak şimdi vay be kazandın kral diyeceklerini bekledin ama Allah sana rahmet eylesin diyecekler şimdi. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, trafikte geç geldi desinler, geçmiş olsun demesinler. Yani bak böyle de bitebilirdi.
I will win through another way.
Aa, yol kapalıymış falan deyip başka bir yoldan gidebilirdi gayet. Ama yapmadı. Challenge yaptı kendi kendine. Ha, bu, bu ne yapıyor? Ha, yakaladı.
What the fudge?
Ha, kapı kazanabilirdim böyle. Altında senin Toyota Supra var dayı yani. Toyota Supra yani dayı. Ama olmadı. Geçmiş olsun. Öyle kısa yoldan gideceğim diye tehlikeli yollara dalmayın diyor yani. Çok da doğru söylüyor abi.
It's easy win, bro. <laughs>
Heh. Hah, git go go. Ama böyle oldu. Bir bölümde şuradan izleyelim. Bu range'li gidiyor. Thieves Payback. Oo, hırsızların şeyi. Uf, range de range ha. Bu ne? Bisikletli çocuk düşmüş.
What happened to him?
Bisikletli gebeş kaplumbağa düşmüş.
Hey, buddy, are you all right?
Hey, ne oldu? İyi misin?
Don't worry, I'm here to help. Ha ha ha! I tricked you, idiot!
Aha!
Give me the car keys!
Hırsızmış ya bu. Hayda. <laughs> Abi evet. Tamam, şimdi range'i çaldın, hadi bakalım. Bu da üzüldü. Range'im gitti diye. He. Aa, otobüs geliyor. Aha, otobüsün tekerleği patladı. Hmm, dur bakalım.
Damn tire.
Yoruldum falan.
If you don't get your junker off the road right now, I swear I'll...
Tamam. O ne oldu ya orada? Abi bir şey diyeceğim. Lastik de en son mesele. Ha, bu geldi. Bu ne bu? Uykulu mu? Ha, girdi oradan da o ok gibi geldi. Sen gel oradan saplan hırsıza. Hak ettin. G G, ne ekersen onu biçersin. Sen hırsızdın sonuçta, pis hırsız seni. Yani üzülemedim, kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Sen onu çalmasaydın ölmeyecektin abi. Doğru değil mi? Aa, bu sefer e, arabanın diğer sahibi ölecekti ama. Bir de böyle düşün. <laughs> Hayda. İyi ki çalmışsın o zaman. Seni gidip pis hırsız seni. Yalnız çok şanssızmışsın.
Üf, ne saplandı be. Berbat oldu. Aa iyi, lastik iyi mi?
Ah?
Hiç haberin yok. Haberin yok. Ben ölüyorum. Haberin yok, arkada adama ağaç girdi ya. Saplandı kafasından. Siz niye üzülüyorsunuz? Ha, tırcı bu. Tırcı da hafif sakatlanmış. Tırcının yapacağı bir şey var mı? Bence tırcı hapse gider. Hırsızlara güvenmeyin. Ha, bisikletçi gibi görünen hırsızlara güvenmeyin mi diyor? Ne diyor? Ben bilsem güvenmem zaten. Bu da Karma Blinds. Bu. Ha, bunun ışıkları çok diye kör mü ediyor milleti? Sanki öyle bir şey düşünün. Bak bunun gözlerini alacak sanki. Karşıdan gelip.
Strange silhouettes have been seen in the forest at the twenty-eighth kilometer.
Şu an tatlı tatlı bir yolculuktu.
People say the figures do not move
Ha bak kör
Have you lost your
and are
ettin.
mind?
always there.
Hakikaten kör ettin uzunlarla. O ne öyle? Hah.
I hope you don't get far, glowworm.
Al işte. Al işte. Abi zaten. Aa, orada da bir şey varmış. Tümsek varmış. Ha, sen de kör ettin, adam göremedi. E şimdi buna ne olacak? Kör edene. Ben zaten böyle pick-up'lara çok gıcık oluyorum. Trafikte bazen çıkıyor karşıma böyle. Üstte de şey ışıklar koymuşlar. Tamam dayı. Tamam, senin pick-up'ın var dayı, anladık. Her yeri sen aydınlat, tamam. Bunun başına bir şey gelecek.
What the heck?
Oha. Bir şey diyeceğim.
Ah?
Kaput kalktı. Oradan da bir arabaya çarptı. Tıra çarptı da. Kaput niye kalktı ya? Hayda. Ya işte ilahi adalet oldu, görüyor musun? Sen adama öyle kaza yaptırırsan.
What the light?
Ya. Bu da böyle olur. Kral. Bu da böyle olur abi. Sen normal insan gibi farlarını takacaktın ya. Ne o öyle yukarı solar sistem. Ne o abi ya? Nefret ediyorum. Arabaya zaten mühendisler düşünmüş. Yıllarca araştırma yapmışlar. Bak paramparça oldun. O kadar Ar-Ge çalışmaları var. Yani adamlar ayarlamış işi işte. Sen ne, ne uğraşıyorsun? Kafan gitti bak. Ya. Geçmiş olsun. Birinci dummy. Heh, bu hasarlı. Yo, öldü bu. E, ölür tabi yani. Don't blind the cars. Heh, karşıdan gelen arabaları kör etmeyin diyor. Çok doğru söylüyor abi. Haklısın. Sırada bölüm üç. Tatlı tatlı gidiyoruz. Duel gone wrong. Aha, V S var bir yerde. Düello var. Birileri V S atıyor galiba. Tırcı V S araba mı? Ne yapıyorsun dayı? Dayı dur, tırlan geldin girdin ağzımıza, dur.
Hmm?
Tırcılara da böyle yapıyorlar ya.
No, no, no.
Abi uzun yollarda falan hep tırcılar birbirlerini sorluyor.
God, what do I do?
O onu sorluyor, onu sorluyor. İkiniz de gidemiyorsunuz zaten. Niye sorlayıp duruyorsunuz ki birbirinizi?
Ouch. Damn it.
Oha, arkadan da ittiriyor.
What the?
Oha. Hayda, tırcı hapis. Tırcı net hapis şu an.
Damn it, he's really ramming into me. The police? I'm saved.
Aha polis var. Evet evet polis. Polis polis. Harika polis yüz elli beş imdat alo dokuz yüz on bir. İmdat.
Hey, officer! A crazy truck is chasing me!
Officer. Hah. Şu tırı bir hallet derken zaten de ilahi adalet o işe el attı. Köprü de neymiş dayı? <laughs> Köprü kartonmuş dayı. Ya abi sen niye öyle bir garip davrandın, ben onu anlamadım. Yani gariban araba tatlı tatlı da gidiyordu öyle. Sen niye ona yükseldin ki? Köprü de yıkıldı. Yani ölmesen şimdi bir de köprü masrafı var.
You're stupid! It's your fault! I just
Senin hatan falan diyor. Ne alaka ya, polis niye senin hatan diyor? Ne yapsın adam, ne yapsın abi, arkadan kovalanıyor yani tırlan. Ha, o öldü. Ben polisin neden hata sende dediğini anlamadım. Don't mess with the... Ha, eski arabalarla uğraşmayın falan diyor. Aha V I P. Geldi yine V I P. Heh. Ben beklemem, ayağa çekecek gebeş kaplumbağa ölecek. Oo komutanım. Saygılar. O ne ya, lastik taşıyor. Zinciri de galiba biraz eskimiş.
Mom, I'm telling you, I'm already on my way.
Ha. Oğlum sen ama dur, polis.
What just happened? The truck cut us off, sir. I had to stop.
Polis vardı ama seni beklemen lazım.
He blocked us?
Polis varsa sen bekleyeceksin dayı.
Unbelievable. Chase him down. He needs to learn his place.
Aha takip ediyorlar. Aha. Peşine düştüler. Hı hı. Sıkıntı yaşatacaklar sana şimdi. Sıkıntı geliyor. Sen yol vereydin yani, ne? Orada komutan var. Komutanım.
Let him go slow.
Geliyor komutan. Ne? Aha. Aha. Zincir düştü. Ay. Abi suç tırcıda değil mi? Sen zincirine neden bakmıyorsun? Al işte. Senin bir kere hatan o zincir. Yani burada V I P'nin onu kovalaması, polisin yolu kesmesi falan hata değil ki abi bence. Sen zincirine neden düzgün takmıyorsun kardeşim? Arabana niye bakmıyorsun? Al işte komutan öldü. Geçmiş olsun komutan. Yani.
Adam beklemedi. Bence hata diğerinde abi ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Herkes yorumlara yazsın. Bence hata diğerinde. O zincir falan olmasaydı polis öldü yani. Hadi işin içinde polis de var yani. Sıkıntı. Neyse. Geçmiş olsun. İç kameradan da gördük. Komutan sıkışmış. Bir flama falan taksaydınız bari. Adam komutansa. Güzelim limuzin ne hale geldi ya. Abi demek ki neymiş abi?
That shiny limo zoomed like king of the street with fancy horns blaring and a V I P seat.
<laughs> Çıkaracaktım kulaklığı, çıkaramadım.
He yelled, chase that truck!
<laughs>
Don't let him go slow.
Demek ki neymiş arkadaşlar?
But karma said, oops, and flipped him like dough.
Trafikte sakin oluyoruz.
Oh, don't when you're out on the road.
Yoksa ölüm var yani sonunda. Hani sakin olun.
One silly chain can unload your load.
Öyle insanlara çok şey yapmayın. Herkes sakin olsun.
He thought he was
Sıkıntı oldu. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölüm gelmesini istiyorsanız da bir like atarsanız sevinirim. Şimdi bu kanallarda da hepinizi bekliyorum. Şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.